Fondip! İsminiz neydi?
İsmim Begüm.
Begüm Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Mimarım.
Buyurun şarkınızı dinleyelim. Kim bildi ki şu an?
Öldü neredesin gül güzeli, ölümden kaybettin gibi bir şey.
Kimi? Lamatom falan. Neyse şimdi o bilmiş oldu galiba. Hangisinden içeyim? Ay Begüm Hanım bir saniye şarkıyı söyleyebiliyor musunuz?
Biraz heyecanlandım ama.
Olsun, ne olacak ya?
Eğer bir masal perisi girerse rüyalarına <laughs> çok iyi yere denk geldi.
Aa ne? Begüm Hanım'ı bir alkışlayalım. Detone de olmadı galiba. Siz kimsiniz efendim?
Merhabalar. Ediz ben.
Ediz.
Evet.
Ediz Bey. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ticaret, promosyon ürünleri üzerine bir firmam var.
Mesela?
Firmaların kendi çalışanlarına veya tüketicilere dağıtmış olduğu hediyeler.
Ha, o eşantiyonları yapıyorsunuz.
Evet, aynen.
Harikulade. Ne kadardır?
2002'de kurdum firmayı. İşte 23 sene oldu.
O bayağı eski.
Evet, aynen.
Siz kaç yaşındasınız Ediz?
48.
Vallahi mi?
Vallahi.
Hiç göstermiyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Yanınızdaki hanım?
Eşim.
Eşiniz.
Evet.
Ha, anladım.
Bayağı uzun zamandır.
Bayağı uzun zamandır eşiniz.
97'den beri çıkıyoruz ama 2005'ten beri evliyiz.
Oha.
Evet, o dönem öyleydi yani.
Aa. Harika tabii. Güzel zamanlar.
Hey gidi.
Ben de hatırlıyorum. Biz o treni kaçırdık. 97'den beri birlikteyiz diyor.
Evet.
Başka insan görmemişler.
Ne güzel. Çok iyi.
Evet. Buyurun Ediz Bey. Şey ya, Bohemian Rhapsody. Bu Ediz Bey ben bildim. Çok tebrik ederim. Ediz Bey bir alkışlayalım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.
Bacım istediğini içebilirsin.
Şu tatlı.
Tatlı mı? İç bakayım tatlı mı?
Aa, şunu mu seçsem?
Aa, o çilek püresi.
Şure.
Bravo! İnanılmaz! Nasıl da içti ya? Olacak iş değil. Siz kimsiniz efendim?
Ben Ecem, üniversite öğrencisiyim.
Evet.
Tamam, başlıyorum.
Lütfen.
Abi bu ne ya? Gerçekten Berkeley sınavı gibi anasını satayım.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun.
Kadar gerçekleri
Ya söylesene.
unuttum, heyecanlandım.
Hayır.
Burası dört aklım.
Ne güzel ya. Vallahi bir...
Teşekkür ederim.
Tövbe estağfurullah.
Oh. Ben seçiyorum değil mi?
Neyi?
Senin atacağın şut.
Tabii. Hanımefendi bir alkışlar mıyız?
Onu bir eleyelim. Afiyet olsun.
Merhaba.
Merhaba. Siz kimsiniz?
Merve ben.
Merve Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ben özel bir şirkette mali müşavirim.
Buyursunlar.
Ne?
Bir yere kadar çok iyiydi. Mert Demir ateşe düştüm. Hadi bakalım.
Ağlıyordu. Haksızlık.
Ben burada kuş beyinliyim çünkü. Angutum ben burada. Sen oradan bir... Ne?
Ne?
Ne? Ateşe düştüm. Ateşe düştüm. Yaparken ben onu demeyeceğim.
Ama Mert Demir dedin sadece, ben kabul etmiyorum.
İnanılmaz. Ne? Mert Demir.
Şarkıyı söylemedin.
Aa! Ateşe düştüm.
İşte şimdi oldu, tamam.
Aynen, pardon.
Ama şunlar...
Merve Hanım çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Alkışlayalım Merve Hanım. İsminiz neydi?
Aşkın.
Aşkın. Harika. Ne iş yapıyorsunuz?
Okuyorum, hazırlık.
Aşkın Hanım, şarkınızı dinliyoruz.
Bir tanecik
Aşkım, mum gibi eriyorum sana.
gibi eriyorum.
Kimin şarkısı bu?
Hepsi falan değil.
Gülçin.
Hepsi olsaydı bilirdim bu arada. Gülçin'den olduğu için bilirdim.
Aşk sakızı söylediler geçen hafta.
Evet, güzel. Keşke öyle şeyler yapsaydınız.
Hepsinden.
Hepsiyi bilirdim.
Aşkın Hanım çok teşekkür ediyoruz. Alkışlayalım Aşkın Hanım. Şimdi Sıla, bunların ikisini ben içemem.
Hı. Şunu sen içiyorsun, onu ben içiyorum. Ben hesapladım.
Tamam, okey.
Aa.
Tabii ki Sıla kazandı.
Sıla bitti.
Aa, ne keyifli geçti ya.
Evet.
Evet, çok eğlendim.
Gerçekten eğlendin mi? Harika.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olun. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok çok güzel bir enerjiniz var. Sağ olun.
Gerçekten sohbetin falan ne kadar tatlıymış. Senin kadar genç ve başarılı bir insanın bu kadar güzel kendini ifade edebiliyor olması da bence önemli.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden ben de seni tebrik ederim. İyi ki bizimleydin bu akşam.
Teşekkür ederim. İyi ki çağırdınız. Sağ olun.
Siz de iyi ki bizimleydiniz. Sayenizde muhteşem bir akşam oldu. Ayaklarınıza sağlık. Biz haftaya yine buradayız. Pazarları da YouTube'dayız. Tekrar görüşünceye kadar iyi geceler.